Hepinize merhabalar, ben Falcı Isabella. Bildiğiniz üzere bayağı uzun zamandır video paylaşamıyorum. Çünkü kendi Instagram hesabım olduğu için orası da biraz yoğundu. Birazcık açıkçası orayla ilgilenmek durumunda kaldım. Fakat artık sizler için bir saraylı serisi çekebilirim. Şöyle söyleyeyim, ilk başta hemen en önemli yerlerinden başlıyorum. Lafı çok fazla uzatmadan dilerseniz başlayalım. İlk kartımız Değnek Kralı. Değnek Kralı aslında bizler için şunu simgeler. Yani normalde kral veya kraliçe gördüğümüz zaman büyük ihtimalle bir kadın veya bir adamdan bahseder bizlere. Gelelim Değnek Kralı'na. Değnek Kralı da daha çok böyle iş sahibi olan, işinde yükselmiş bir adamdan bize bahsedebilir. Aynı zamanda manevi destekçi bir adam olabilir. Ya da mesela bir adam olarak bakmazsak bu bize ne söyleyebilir? Sadık ve cömert bir kişiden bahseder bize. Onun dışında iyi bir dosttan bahseder, iyi mutlu bir evlilik yapabileceğini söyleyebilirsiniz danışanınızın. İrade gücü olan biri olabilir, olgunluğu olan biri de olabilir. Gelelim bir de ben birazcık aşk anlamlarından da bahsetmek istiyorum. Çünkü genelde hepimizin baktığı konu aşk üzerine oluyor diyebilirim. Tabii ki de işle ilgili merak ediyorsanız internete yazıp da bulabilirsiniz. Onlarla ilgili anlamları da çıkar büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Ya da isterseniz işte kartlar iş, kariyer hayatında ne gibi etkiliyor, ne gibi anlamları oluyor. Onları da olmadı farklı bir videoda yaparız. Şöyle söyleyeyim, Değnek Kralı aslında duygusal hayatımızda mutluluğumuzun doruğa ulaşmasından bize bahseder. Bunu simgeler. Aşk hayatımızda çok istediğimiz bir şeyin artık yavaş yavaş bize gelmek üzere olduğunu ya da herhangi bir ilişkiniz varsa şu anda devam eden bu ilişkinin bir adım daha büyüyeceğini bizlere simgeliyor olabilir. Yani bu şekilde bir yorum yapabilirsiniz kendiniz için veya danışanınız için. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tarot'ta kişinin medeni hali mi diyeyim, medeni halden çok ilişki hayatında biri var mı yok mu gibi şeyler çok önemlidir. Çünkü kartların ilişkisi olan için ayrı, platonik için ayrı yorumu var. Evli olan biri için ayrı bir yorumu var. Neyse ben şöyle devam edeyim. Siz yine de bakmadan önce ilişki durumunuzu sor, yani karşı tarafın ilişki durumunu sorarsanız sizler için çok iyi olur diyebilirim. Gelelim Değnek Kraliçesi'ne. Şöyle söyleyeyim, Değnek Kraliçesi'ni gördüğümüz zaman yine dediğim gibi bir kadından bize bahsediyordur büyük ihtimalle. Onun dışında bizler için tabii ki de Bir işte başarıdan bahsediyor olabilir. Yaratıcı bir kişiden bahsediyor olabilir. Cazibeli, dost canlısı, sevecen bir kadından bize bahsediyor olabilir. Fedakar. Yani bu tür bir kadının hayatımızda olduğundan da bahsediyor olabilir. Peki gelelim aşk hanesinde açıldıysa nasıl bir yorum yapabiliriz? Şöyle söyleyeyim. Değnek kraliçesi aslında bizim için şunlardan bahseder. Birazcık daha sabırlı olmanız gereken bir süreçte olduğunuzdan bize bahseder. Arzularınıza tam kavuşmak için birazcık daha beklemeniz gerek olduğunu söylüyor. Çok yakında arzularınızın artık yavaş yavaş ilişki anlamında kavuşacağınız, yani mesela ondan mesaj bekliyorsanız çok yakında diyebilirsiniz ya da yani bu ilişki bir adım üste taşınacak mı diye sorduğunuz zaman evet çok yakında ama birazcık daha sabretmen gereken bir süre olduğundan bize bahseder. Yani bu şekilde söyleyebilirsiniz. Kusura bakmayın, köpeğim <laughs> geldi. Birazcık ona bakmak zorunda kaldım. Belki kadraja da girer herhalde. <laughs> Şöyle devam edelim. Gelelim değnek şövalyesine. Ben aslında şövalyeleri ne zaman görsem size şu şekilde haber var, bu şekilde haber var diye söyleyebiliyorum. Ki ben zaten sizlere tarottan zaman alma şeyini de göstereceğim. Yani değnek şövalyesini gördüğümüz zaman mesela şöyle göstereyim. Kılıç şövalyesi görünce ben diyorum ki size çok hızlı bir şekilde ani beklenmedik bir anda haber gelebilir diyorum. Değnek şövalyesini gördüğümde tabii ki de kılıç şövalyesinden şöyle yan yana bakın isterseniz. Kılıç şövalyesinden daha bir tık daha uzun bir sürede gelecek bu haber diyebiliyorum. Neyse biz devam edelim değnek şövalyesine. Değnek şövalyesi aslında bizler için aktif, hareketli bir hayattan bahseder. Ani davranışları olan biri olabilir. Yaşama hevesi, daha böyle dışarıya karşı yaşam hayat enerjisi dolan biri olabilir. Sevimli bir karakterden bahseder ama bazen kaba şeyleri de olabilir, davranışları da olabilir diyebilirsiniz. Aynı zamanda değnek şövalyesi bizler için aslında mekan ve ev değişikliği de olabilir. Ay kusura bakmayın unuttum. Gelelim değnek şövalyesinin aşk anlamına. Değnek şövalyesini gördüğümüz zaman aslında ilişkiye dair durgun bir dönemden artık hareketli bir döneme geçeceğinizi söyleyebilirsiniz. Onun dışında ne diyebiliriz? Yani eğer ki bir kadın için açtıysanız, bir kadın danışanınız varsa ona artık beyaz atlı prensinizin sizin için yolda olduğunu söyleyebilirsiniz. Ve gelelim değnek prensine. Değnek prensi ise bizler için aslında şundan bahseder. Bir haber, bir posta, bir ulak, bazen bir çöp çatanı bile bize simgeliyor olabilir. İki kişinin arasını yapmaya çalışan bir yerden yardım görme, güzel haberler. Onun dışında Yine değneklerde biraz şu vardır. Kolay öfkelenebilen karakterlerdir ama çok kolay bir şekilde de yatıştırabilirler kendilerini. Gelelim aşk anlamlarına. Aşk anlamlarında ise yani değnek prensinin aşk anlamı bize şunu bahseder. Yeni bir ilişkiye ya da duygusal hayata dair yeni bir bakış açısı kazanmaktan bahseder. Yeni bir sayfa açmaktan bahseder bizlere. Aynı zamanda <clears throat> kusura bakmayın, aynı zamanda partnerle yapılabilecek bir yolculuktan da bizlere bahsedebilir. Eğer ki danışan kişinin bir ilişkisi varsa hayatındaki partneriyle birlikte bir ilişki, bir yolculuk, bir tatile çıkma gibi durum yaşayabilir diyebilirsiniz. Şöyle geçelim. Aslında sarayları gördüğümüz zaman genelde aşk anlamları güzel çıkıyor. Yani ya ilişkide evet artık istediğiniz pozisyona yavaş yavaş oturmaya başlayacaksınız. Çünkü krallar, kraliçeler bizler için daha çok hayatımızda istediğimiz yere oturmak, durmaktan bahseder. Aynı zamanda mesela şunları da bahsediyor olabilir. Kralları görüyorsanız bilin ki eğer ki bir kişi bir iş hayatındaysa ya iş hayatında yükselecektir ya da artık iş hayatında gelmesi gereken noktayı, zirveye oturmuştur. Tabii tılsım kralı bizler için daha çok bundan bahseder. Bir zirveye oturmuştur ve iş hayatında başarılı bir insandan bizlere bahseder. Şöyle gelelim. Kılıç kraliçesi, kılıç kralı. Bunlardan da birazcık sizlere değinmek istiyorum. Evet, başlayalım. Kılıç kralı aslında bizler için şundan bahseder. İktidar sahibi biridir. Nasıl söyleyeyim? Daha çok mantığıyla hareket eden bir insandan bahseder. Geniş bir bakış açısı vardır. Tasarım kabiliyeti yüksek bir kişidir ve iyi bir danışmandır. Yani nasıl söyleyeyim, askeri zekaya sahip birinden de bahsedebiliriz. Yani bir soru sorduğunuzda size çok iyi yön verebilecek bir kişinin varlığından bahsedebiliriz. Gelelim Kılıç Kralı'nın aşk anlamı nedir? Aşkta galibiyetten bahseder. Aslında bu kılıç yani hava grubu burcu olanlar birazcık aşk hayatını savaş alanı gibi yaşarlar. Yani birbirleriyle çatışmayı severler ama sonunda da galip gelmek onların hoşuna gider diyebilirim. Onun dışında yeni bir sayfa açmak, yani genelde bu kılıç kralı, kraliçesi gibi şeyler geldiğinde ilişkisi olmayan biri için yeni bir sayfa açılacağından bahsedebilirsiniz. Tabii ki de yanındaki kartlarda bizler için çok önemli oluyor diyeyim ben size. Ve gelelim kılıç kraliçesine. Kılıç kraliçesi aslında yine <laughs> kusura bakmayın, köpeğim sürekli hareket ediyor da bir yandan ona bakmak zorunda kalıyorum. Kılıç kraliçesi bizler için aslında yine mantığıyla hareket eden bir kadından bahseder. Bu kadının birazcık sözleri sert olabilir. Çünkü o kalbinden çok mantığına güvenen bir kadındır ve bu şekilde hareket eden bir kadındır. Ya da kişidir. Yani genelde daha çok erkekler için kral çıkıyor, kadınlar için kraliçe çıkıyor diyebilirim. Eril ve dişil enerjisinin ne kadar yüksek olduğuna bağlı olduğunu söyleyebiliriz.
Aynı zamanda zeki, yaratıcı bir kadından da bahsedebiliriz. Zıt fikirleri bir araya getirebilen, ara bulabilen bir kadındır Kılıç Kraliçesi. Aşk hayatında ise Kılıç Kraliçesi'ni gördüğümüzde şunu diyebiliriz. Kafa karışıklıklarından artık yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayacaksınız ve berrak bir döneme doğru geçiş yapmaya başlayacaksınız diyebiliriz. Aşk hayatında çok hassas bir durum yaşamış olabilirler. Ve artık bu durumun daha çok berraklaşmaya başlayacağı. Evet, bir çatışma olmuş, bir savaş alanı olmuş, bir savaş hali olmuş ama artık yavaş yavaş daha berrak bir sürece girileceğinden bahsedebiliriz. Geçelim Kılıç Şövalyesi'ne. Kılıç Şövalyesi bizler için neyi simgeler? <clears throat> Şöyle ben size biraz bahsedeyim. Cesaret sahibi birinden bahseder. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Krallar, kraliçeler daha çok yaşça büyük birinden bahsederken şövalye ve prensler, özellikle prensler diyeyim, daha yaşça küçük birinden bizlere bahseder. Neyse, biz devam edelim. Kılıç Şövalyesi bizler için dediğim gibi cesaret sahibi olan birinden bahseder. İyilik dolu, dürüst dolu. Tabii fotoğrafta ne kadar böyle şiddetli, ani kararlar veren biri gibi de çıksa, evet aslında ani kararlar da verebilir. Hani bir anda mesela hayatınızda bir anda bir şey olmuş olabilir ya da kartlar yan yana geldiği zaman işte bu ilişki evet bir anda bitmiş, hiç beklemediğiniz bir anda bir bitiş yaşanmış diyebilirsiniz. Aynı zamanda Kılıç Şövalyesi bizler için de zorlu mücadeleci bir dönemin habercisi de olabilir. Yani yanındaki kartlara göre yorumlanması çok daha iyidir Kılıç Şövalyesi'nin. Şöyle söyleyeyim, ilişki için açıldıysa da şunu söyleyebiliriz. Ani ve hazırlıksız gelişmeler yine tekrardan yaşayabilirsiniz ilişkiyle ilgili. Onun dışında yani bu ani gelen belki sizin hoşunuza gitmeyecek durumlardan da çok hızlı bir şekilde kurtulabileceğinizi bizlere söylüyor. Bu arada şunu da değinmek istiyorum. Genelde bizler için kılıç serisi, yani kılıç saraylıları diyeyim ben size, daha doğru olur. Ben mesela bunları gördüğüm zaman hemen diyorum ki işte danışanım bana sorarsa ya işte bana mesaj atacak mı ya da yüz yüze gelme fırsatımız olacak mı diye sorduğunda ben diyorum ki evet size mesaj atacak ama yüz yüze gelmek yerine daha çok arama olabilir. Sosyal medya üzerinden bir konuşma, görüşme olabilir ya da WhatsApp gibi bir konuşma durumu olabilir diyorum. Geçelim Kılıç Prensi'ne. Kılıç Prensi bizler için ne demek? Kılıç Prensi haber demek. Temkinli ve biraz sağduyulu kimseden bahseder.
Onun dışında başarılı biridir ama yine böyle kılıçların hanesinde olduğu için yine birazcık böyle asabi tavırları, ani çıkışları olabilir. Geçelim Kılıç Prens'in aşk anlamında ne demektir? Artık yavaş yavaş aşk hayatınızda tüm engellerin ortadan kalkmaya başladığını söyler. Daha böyle özgürlükçü bir yapısı vardır. Artık yavaş yavaş özgür olduğunuz bir döneme geçmeye başladığınızı, yani belki eski ilişkinizde çok acı çekiyorsunuzdur da eski ilişkiniz size geri dönmüştür ve artık kendinizi özgür hissediyorsunuzdur. Ya da eğer ki ilişkinizde bir sıkıntı, pürüz yaşandıysa yani artık bu pürüzü atlatmanız da olabilir ya da çok baskın bir ilişkiniz varsa artık bu ilişkinin yavaş yavaş biteceğine ve özgür bir hayata geçeceğinizden bahsedebiliriz. Ve gelelim Tılsım ve Kupa serisine. Kupa Sarayları bizler için neyden bahsediyor? Kupa Kralı bizler için aslında birazcık daha duygularıyla hareket eden bir adamdan bahseder. Sezgisel algılama yeteneği çok kuvvetli. Belki 6. hissi kuvvetli birinden bile bahsedebiliriz burada. Onun dışında sorumluluk duygusu olan, yani tam bir aile babası olabilecek bir adamın varlığından bizlere bahsediyor olabilir. Onun dışında Kupa Kralı'nın aşk anlamı nedir? Yani zaten kupalar bizler için daha çok yine dediğim gibi eğer ki seriyi tam olarak izlediyseniz aşktan bahseder, sevgiden bahseder, tutkudan, hislerden bahseden bir seridir. Kupa Kralı bizler için artık zafer, yani aşk hayatında bulabileceğiniz en iyi kişiyi bulmuşsunuzdur ve artık bu sizin için bir zaferdir. Yani daha kimseyi aramazsınız. Ama aynı zamanda Kupa Kralı şunu da bahseder. Eğer ki biriyle kavuşma yaşamak istiyorsanız kavuşacağınızı da bizlere müjdeliyor olabilir diyeyim ben size. Ve gelelim Kupa Kraliçesi'ne. Kupa Kraliçesi ise bizler için şundan bahseder. İyi bir rüya tabircisi, sezgileri kuvvetli bir kadın, iyi bir falcıdan da bahseder bizler için aynı zamanda. İyileştirici güçleri vardır onun konuşmasıyla, gerek insanlarla yaptığı iletişim, insanlara yardım etme, yol gösterme bu konuda oldukça beceriklilerdir diyebilirim. İyi bir ilişki, mutlu bir evlilik, iyi bir eş veya dediğim gibi belki de yaşça sizden büyük size yardım edebilecek bir kadının varlığından da bizlere bahsediyor olabilir diyeyim. Gelelim Kupa Kraliçesi'nin aşk anlamına. Şimdi ben size bir aşk anlamından bahsediyorum ama umarım bana kızmazsınız. Çünkü çoğunlukla ben de belki siz de falı baktığımız için aşk için bakmaya çalışıyoruz. Şimdi fal demeyeyim, tarot okuyuculuğu diyeyim, çok daha doğru olur. Ve gelelim Kupa Kraliçesi'nin aşk anlamına. İlişkide ilerlemekten bahseder. Güzel haberlerin müjdecisidir. Yani eğer ki Bir ilişki yaşıyorsanız artık yavaş yavaş ikinci aşamaya taşınabileceğinden bizlere bahseder. Eğer ki bir sorun yaşıyorsanız artık bu sorunun son bulacağından bizlere bahseder. Şöyle söyleyeyim, normalde bu genel bir anlamı değildir ama ben Kupa Kraliçesi'ne baktığım zaman her zaman diyorum ki bakın burada görebilirsiniz. Kupa serisinin çoğunda kupaların üstü açıktır. Ya da işte görüyorsunuz prensin içinde de kendi bereketi var. Ama Kupa Kraliçesi'nin kupası kapalıdır. Yani birazcık Kupa Kraliçesi bana şunu hatırlatıyor. Evet, o çok yardımcı bir insanlara yardım etmeyi sever, iyi bir insan ama içinden de sanki gizlediği ya da belki insanlara söyleyemediği, sırf insanlar kırılmasın diye söyleyemediği şeyler varmış. Ya da gizlediği ufak tefek şeyler varmış gibi de bana hissettiriyor diyeyim. Yani ben arada böyle kendi kartların bana verdiği anlamları da söylüyorum ama siz baktıkça tabii ki de kendi anlamlarınızı yavaş yavaş çıkarmaya başlayacaksınız. Kupa Şövalyesi, bakın fark ettiyseniz zaten atlar gitgide yavaş hareket etmeye başlıyor. Yani buradan da aslında birazcık zamanı çıkarabilirsiniz. Kılıç şövalyesi nasıl hızlı geliyordu? Bir de kupa şövalyesine ve tılsım şövalyesine bakın. Atı neredeyse durmak üzere. Yani tabii ki de bu zamanlardan size daha çok bahsedeceğim. Yani bunu büyük ihtimalle bir hafta sonra kendi sayfamda paylaşmış olurum. İşte zamanı alırız, örnek açılımlar, kendi açılımınızı nasıl bulabilirsiniz diye. Hazır yeri gelmişken buna da değineyim dedim. Kupa şövalyesi bizler için aslında şehvet peşinde koşan bir erkekten bahseder. Birazcık nasıl anlatsam, romantik bir kişiliği vardır. Tutkulu ilişkileri çok sever. Onun dışında tembel bir karakterden de bizlere bahsediyor olabilir. Bir başladığı işin sonuna getiremeyip yeni bir işe başlama isteği olan birinden de bizlere bahsediyor olabilir. Kupa Şövalyesi'nin aşk anlamı, aşk hayatında aslında işin yolunda gittiğine ve olumlu gelişmeler yaşayacağınıza işarettir. Yine dediğim gibi şu anda ilişkide sorunlar varsa artık yavaş yavaş size bir teklifle gelecek ve bu sorunları yavaş yavaş ortadan kaldırmaya başlayacağınızdan bizlere bahsediyor olabilir. Ve gelelim Kupa Prensi'ne. Kupa Prensi aslında bizler için yine hayalperest bir karakterden bahseder. Yeni bir iş teklifi olabilir, haber olabilir, davetler olabilir. Onun dışında böyle çalışmayı seven biridir. Bazen Kupa Prensi bizler için bir bebek haberi olabilir. Yani haber derken bir bebek, evlilik, düğün, nişan gibi bir haberlerden de bize bahsediyor olabilir. Geçelim. Kupa Prensi'nin aşk anlamı da ani ve güzel gelişmelerden bahseder bizlere. Jestlerden bahseder, güzel haberlerden bahseder. Belki bir hediye almanıza dair bir şeyden bahseder. Ben de Kupa Prensi'ni gördüğümde biraz daha bereketli bir sürece gireceğinizi ve sanki biri size o bereketi getirecek, bunun aracı olacak gibi hissediyorum nedense bu karta baktığımda da. Ve gelelim Tılsımlara. Tılsım Kralı. Gördüğünüz gibi aslında Tılsım Kralı, tılsımlar biraz daha maddiyattan bahseder demiştik hatırlarsanız daha önceden konuştuğumuz zaman. Tılsım Kralı da iş hayatında artık olması gereken en yüksek zirveye gelmiş bir adamdan veya bir kişiden bizlere bahseder. Dediğim gibi kadınlara da çıkabilir. Bu kadınlara da bu çıkıyorsa iş hayatında çok başarılıdır ve artık hayatın zirvesine oturmuş bir kadından da bahsedebiliriz. Para işlerinde çok başarılıdır. Onun dışında daha ne söyleyebilirim ben size? Yani para konusunda maddi yetenekleri vardır. Aynı zamanda Tılsım Kralı güzel bir sözleşme, karlı bir ortaklıktan da bizlere bahseder. Yani daha çok böyle bir iş adamının varlığı diyebiliriz Tılsım Kralı için. Peki Tılsım Kralı'nı aşkta görünce ne diyoruz? Aşkta başarıdan aslında bizlere bahseder. Başarıyı elde etmişsinizdir. Muradınıza yakınsınızdır. Onun dışında kavuşma olabilir bazıları için. Yani yan yana geldiği kartlarla aslında tarot çok fazla değişebiliyor. Evet, bu tarot yolculuğu çok zorlu bir süreç. Öğrenmesi çok zor ama siz istediğiniz sürece emin olun artık kartlar hani anlamlarına gerek duymayacaksınız. Çünkü kartlarınız sizinle konuşmaya başlayacak bir süre sonra o bağı yakaladıktan sonra. Gelelim Tılsım Kraliçesi. Tılsım Kraliçesi aslında şöyle bir kadından bahseder bizler için. Akıllı, hassas, mantıklı ve güven verebilen bir kadından bahseder. Bazen ruh halinde değişiklikler olabilir bu kadının. Ama genelde iyi niyetlidir. Asil bir ruhu vardır. Bollukludur bu kadın, verimlidir. Gittiği her yere bolluk ve bereketi taşıyabilen bir kadındır. Gelelim aşk anlamına. Yani aşağı yukarı aslında hepsi aynı. Yani Saraylı serisini gördüğümüz zaman kötü bir şey söylememiz neredeyse mümkün değil diyebilirim. Şöyle söyleyeyim. Tılsım Kraliçesi bizler için işte başarı, bir engelin aşılması, bazen bir evlilik kararı ya da artık evliliğe doğru ilk adımların ufak da olsa atılması ve parayla ilgili yaşayacağınız güzel gelişmelerin aşk hayatınızı çok güzel bir şekilde etkileyebileceğini de bizlere bahseder. Tılsım Şövalyesi. Tılsım Şövalyesi bizler için aslında daha çok belki böyle mimar olabilir, dizayn işlerini seven, sanatsal yetenekleri kuvvetli birinden bizlere bahseder. Başı diktir. Yani nasıl söyleyeyim? Birazcık dik başlıdır diyebilirim. Yani çok fazla insanları kandırmayı sevmez ama aynı zamanda da net bir şekilde çizgilerini ve yollarını çekebilen birinden bahseder. Sabırlıdır o, doğrucudur. Yani daha çok gördüğünüz gibi at daha yavaş olduğu için daha sabırlı bir karakterden ve daha güzel yatırım ve ortaklıklardan bizlere bahseder tabii ki de Tılsım serisi. Çalışkan ve sorumluluk alabilen bir karakterden de bizlere bahseder.
Tılsım Şövalyesi'ne aşk için baktığımızda umulmadık bir anda gelecek sürprizlerden bize bahseder. Ama dediğim gibi yine bu sürprizlerin gelmesine daha zaman vardır. Yani belki de bir yıl sonra ummadığınız bir anda kapınızı çalacak bir sürprizden de bizlere bahsediyor olabilir. Ve aşkla ilgili, aşk demişim, parayla ilgili çok güzel haberler de alabileceğinize bizlere bahseder. Ama tabii ki de yani parayla ilgili güzel haber var mıdır? Vardır. Para dışında açıldıysa da daha uzun vadede, yani zaman için açtıysanız daha uzun vadede gelebilecek bir şeyden bahsedebilirsiniz. Gelelim Tılsım Prensi'ne. Tılsım Prensi yine parayla ilgili iyi haberlerden bahseder. Onun dışında girişimlerinde başarılı birinden bahseder. Cömert bir kişiden bahseder. Titizdir o, tutumludur ve paranın değerini çok bilen birinden bahseder. Aşk için ise şunu söyleyebilirsiniz aslında. Yeni sayfa açacağını söyleyebilirsiniz. Büyük bir değişim yaşayacak artık bu kişi. Bir eve taşınma partneriyle birlikte olabilir ya da şehir değiştirme gibi partneriyle birlikte bir durum yaşayabilir diyebilirsiniz. Yani kısaca dediğim gibi saraylar da bu şekilde. Eğer ki bana sormak istediğiniz bir şey varsa ya da çekmemi istediğiniz bir seri, bir YouTube videosu, tarot videosu ne istiyorsanız bana aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Aynı zamanda beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız gerçekten çok mutlu olurum. Beni daha da teşvik etmiş olursunuz. Hepinizi çok öpüyorum.